E-motion. Mümkün olanı ulaşılabilir hale getiririz. E-motion şirketi farklı araç türlerinin paylaşımını otomatikleştirmek için bir platformdur. iki bin on dokuz yılında elektrikli scooter kiralama hizmetini başlattık ve partner ağımızı hızla geliştirmeye başladık. Yeni sezonda size tamamen yeni ürün sunmaya hazırız. Çocuk araçlarının otomatik kiralanması. Sizleri e-motion mobil uygulaması üzerinden iş ortağımız olmaya ve çocuk arabaları ve drift arabaları kiralamaya davet ediyoruz. Kiralama süreci mümkün olduğunca basittir. Kullanıcı e-motion mobil uygulamasını yükler, uygun bir ödeme yöntemi seçer ve ardından aracın kaputundaki Q R kodu tarar ve kiralama otomatik olarak başlar. Mobil uygulama üzerinden çocuk arabaları kiralamanın bir takım avantajları vardır. Şeffaflık, bağlantılı bir karttan veya kullanıcı hesabından kiralama için ödeme ve esnek tarife ayarları imkanı. Sistemin çok işlevliliği, çeşitli ulaşım türlerini bağlayabilir ve gerekirse sanal bir joystick kullanarak çocuk arabasını kontrol edebilirsiniz. Rota değişkenliği, kullanıcının farklı seyahat rotaları planlamasını sağlayan kiralamayı bir noktada başlatma ve diğerinde bitirme imkanı. Çok yönlülük, bir ortak için farklı ulaşım modlarını tek bir platformda birleştirme ve şehrin istenen herhangi bir noktasında çalışma imkanı. İşletme maliyetlerinden tasarruf. Bir servis mühendisi aynı anda birkaç kiralama noktasına hizmet verebilir. Bu da çocuk arabalarının sayısını ve bölgelerin kapsamını artırmayı mümkün kılar. Güvenlik. Tüm araçlar lot modülleriyle donatılmıştır. Yer takibi ve hırsızlık durumunda aracın bloke edilmesi. Ekipman ve bileşenlerin düşük maliyeti ve ayrıca çocuk araçlarının kiralanması için yüksek piyasa fiyatı nedeniyle yüksek işletme karlılığı. İnsan faktörü devre dışı bırakılır. Bir çalışan işe gelmezse iş durmaz, kullanıcı kendi başına kolayca başa çıkabilir. Yeni çok aranılan ürünle önemli pazar payı elde etmek için acele edin. Sezona e-Motion'la başlayın.